Sevgili dinleyiciler, Bana Yarından Bahseder misin podcast kanalımızda bugün konuğumuz İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi Deniz ve İç Su Kaynakları Yönetim Bölümü Deniz Biyolojisi Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Bayram Öztürk. Bayram Hocam merhaba.
Merhaba efendim.
Aynı zamanda siz e, Türk Deniz Araştırmaları Vakfı Başkanısınız. O nedenle vakfın da kısaltması TÜDAV. O nedenle biraz e, TÜDAV'la ilgili konuşarak başlamak istiyoruz sohbetimize. TÜDAV'ın faaliyetleri neler? TÜDAV ne gibi çalışmalar yürütüyor hocam?
Çok teşekkür ederim beni misafir ettiğiniz için. TÜDAV bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulan, bu yıl yirmi beşinci senesini kutlayacak olan bir kurum. TÜDAV'ın üç temel amacı var. Birincisi denizlerin korunması, ikincisi koruma alanları, üçüncüsü de denizlerin korunması konusunda eğitim. Dolayısıyla üç ana ayak üzerinden gidiyoruz. Yaptığımız çalışmalar, örneğin yirmi beşinci senede altmış iki kitap çıkardık. Bunun yarısı İngilizce, yarısı Türkçe. TÜDAV nokta org sitesinden yayınlarımız kısmından ücretsiz olarak indirilebiliyor bunlar. Özellikle genç öğrenci kardeşlerimiz için, ortaokul ve ilkokuldaki çocuklar için Bizim Denizlerimiz diye bir kitabımız var, ücretsiz indirebilir. Üniversite veya diğer araştırmacılar için de yine değişik kitaplarımız var. Kitaplar işin bir kısmı. İkincisi e, koruma alanları. Türkiye'nin daha fazla denizlerde koruma alanı ilan etmesi için biz çaba gösteriyoruz. E, doksan sekiz yılında Gökçeada'daki koruma alanı, Gökçeada Yıldızkoy Deniz Koruma Alanı bizim e, yaptığımız bir çalışmanın sonucudur.
Hı hı.
E, bunun dışında e, yirmi beş yıldır çıkardığımız İngilizce bir dergimiz var. E, Turkish Journal of Black Sea and Mediterranean Environment diye. Dolayısıyla e, bizim sularımızdaki Akdeniz'de ve Karadeniz'deki bilimsel gelişmeleri de bu dergi vasıtasıyla duyuruyoruz. İngilizce olarak yılda üç sayı çıkarıyoruz ve dünya kamuoyuna Türkiye ve etrafındaki çevre denizlerde olup bitenleri anlatıyoruz.
Hı hı.
Bunun ötesinde ve sergilerimiz var. Mesela iki yıl bin, iki bin on dokuz ve yirmide New York'ta Birleşmiş Milletler binasında Türkiye denizlerini tanıyalım diye bir sergimiz oldu. Daha çok Türkiye denizlerini anlatmaya çalışıyoruz. Türkiye denizlerinde ne oluyor? Biyoçeşitlilik ne durumda? Kirlenme ne durumda? İklim değişikliği ne durumda? Plastik var mı? Balıkçılık ne durumda? E, tsunami var mı? Gibi Türkiye ve çevre denizleriyle ilgilenen konularda e, çaba gösteriyoruz. E, bunun ötesinde sürdürülebilir balıkçılıkla ilgili çaba gösteriyoruz. Belli balık türlerinin, su ürünlerinin korunması için e, çabalarımız var. Yabancı türler, özellikle Hint Okyanusu'ndan, Kızıldeniz'den Süveyş Kanalı yoluyla gelen türlerle ilgili çalışmalarımız, çabalarımız var. Dolayısıyla TÜDAV'ın çalışmaları ve çabaları devam ediyor.
Hocam bu noktada hemen şunu sormak isterim. Marmara Denizi Sempozyumu gerçekleştirilecek. Bu sempozyumun Türkiye açısından ve denizlerimiz açısından önemi nedir?
Şöyle, TÜDAV iki bin yılında Marmara Denizi Sempozyumunu yaptı. beş yüz sayfalık Marmara Denizi iki bin kitabı var. Bu kitap yine Türkçe ve indirilebilir.
E, ücretsiz olarak. İkincisini iki bin on yılında yaptı yine Marmara Denizi iki bin on adı yılıyla. Bu da aynı şekilde beş yüz elli sayfalık bir kitap, Türkçe indirilebilir ücretsiz olarak. E, üçüncüsü de iki bin yirmi yılında, yani her on senede bir yap-, senede yapmak istediğimiz kitabı, e, Covid nedeniyle çalış-, e, sempozyumu yapamadık. Çünkü, e, büyük bir salgın var malum ve iki bin yirmi iki yılının Ocak ayına, yani sekiz dokuz Ocak iki bin yirmi ikiye atalım dedik. Bu onun bir sonucu. Amacımız şu: Marmara Denizi Türkiye'nin yegane iç denizi, e, korunması gerekiyor. Her tarafı bize ait. Marmara Denizi bizim yatak odamız, e, mahrem bir yerimiz. Çünkü Marmara Denizi aynı zamanda Türk Boğazları'nın olduğu bölge, Çanakkale Boğazı, Marmara Denizi ve İstanbul Boğazı Türk Boğazları diye geçiyor. Bunun, buranın korunması lazım. Neden korunması lazım? Çünkü bu deniz aynı zamanda bir biyolojik koridor. Ne demek biyolojik koridor? Biyolojik koridor, e, Çanakkale'den Marmara ve İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e geçen, e, örneğin, e, yunuslar, örneğin kuşlar, örneğin be-, be-, belli bazı balıklar burayı göç, e, koridor olarak kullanıyorlar. İlkbaharda çıkıyorlar, sonbaharda dönüyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu biyolojik koridorun kapanmaması lazım. İkincisi, Marmara Denizi bizim için, e, e, gıda güvenliği açısından çok önemli. Çünkü, e, etrafında yaşayan otuz milyondan fazla nüfus balık yemek ister, midye yemek ister. Ama bunları yerken temiz ve taze olarak bu denizin korunması gerekiyor. Kirlenmiş bir denizde balık yaşamayacağı gibi kirlenmiş bir denizde sağlık nedeniyle, e, gıda da tüketilmez. Diğer yandan Marmara Denizi'nin etrafında birçok tersane var. E, ulusal ekonomiye katkıda bulunuyor. Marmara Denizi'nin etrafında birçok liman var. Ulusal ekonomiye katkıda bulunuyor. Marmara Denizi deniz trafiği için çok önemli, turizm için çok önemli. Tüm bu olup bitenleri daha iyi anlayabilmek, Marmara Denizi daha iyi yönetebilmek. İşte son olup bitenleri herhalde biraz sonra konuşacağız.
Evet.
E, salya ya veyahut da müsilaj meselesini. E, Marmara Denizi'nin mutlaka korunması gerekiyor. Çünkü Marmara Denizi'ni, e, koruyamazsak bu, e, hem Karadeniz için hem de Ege Denizi için de bir tehdit. Çünkü üst akıntıyla, e, sular Ege Denizi'ne akıyor, alt akıntıyla da Marmara Denizi Karadeniz'e geçiyor. Dolayısıyla akıntılar Karadeniz'e geçiyor. Dolayısıyla Marmara Denizi'ni korumak bizim için, biz Türkler için, e, ulusal bir hedef, e, olmalı. E, bu hedefe ulaşmak için de, e, İş Bankası bize destek oldu bu sene. Onlara, e, şimdiden peşinen teşekkür ediyorum.
Peki Bayram Hocam, şimdi Marmara Denizi'nin öneminden bahsettiniz fakat Marmara Denizi'nin önemini genel olarak biz toplum olarak bu müsilaj ortaya çıkınca fark ettik. Müsilaj ortaya çıkmadan da muhakkak bir takım riskleri siz sürekli araştırıyordunuz. Bu müsilajın sebepleri neydi? Şu anda gözle göremiyoruz belki, ortada müsilaj yok gibi ama tamamen yok oldu mu? Böyle bir risk halen var mı?
Şöyle, Marmara Denizi'ndeki, e, deniz salyası veya müsilaj yeni çıkan bir şey değil. Hiç sürpriz değil çünkü iki bin on yılındaki kitabımızın neredeyse üçte biri, e, <laughs> Marmara Denizi'ndeki müsilaj konusu.
E, yani yayınlanmış, e, belgelenmiş, araştırmalar yapılmış. E, konuda çalışmalar o zaman da vardı. Fakat bu kadar yoğun olmadığı için demek ki derdimizi iyi anlatamadık kamuoyuna. E, müsilaj e, o kadar kesif olarak görülüyor ki artık bizim hiçbir şey söylememize gerek yok. Bütün yöneticilerimiz, bütün bilim insanları, Marmara'nın etrafındaki herkes bu da ne diye ortaya çıktı ve e, durumun vahametini anladı. E, çünkü yeni bir söz söylemeye hiçbir şeye gerek yok. Bunun temel sebebi kestirmeden kirlenmedir. Eğer bir deniz kirlenmediyse müsilaj olmaz. E, dolayısıyla kirlenmenin önlenmesi lazım. Mesela kırk sene önce müsilaj yoktu veya otuz sene önce de müsilaj yoktu. E, ama son on senede, son yirmi senede müsilaj görmeye başlandı. Çünkü deniz kirlenmeye başlandı. Kirlenmenin kökeni nedir? Daha çok evsel, yani kara kökenli kirlenme. Arıtılmamış sular, arıtılmamış e, endüstriyel tesislerin arıtılmamış suları, e, ağır metaller, aklınıza gelen ne varsa. Onun için Marmara Denizi'nin korunması için e, kirlenmenin önlenmesi şart. Marmara Denizi'nin korunması için kirlenmenin önlenmesi için de yatırım ve e, arıtma tesislerinin yapılması ve daha da önemlisi denetlenmesi şart.
Peki bu noktada ben aslında şöyle söylüyorum, katılır mısınız bilmiyorum ama denizler için en büyük tehlike aslında insan. Yani görünen o. Denizlere biz en çok nasıl zarar veriyoruz? Mesela Marmara Denizi de olabilir ama genel anlamda bakıldığında, çünkü plastikler, mikroplastikler bunlar var ama bunun dışında ne gibi zararlar veriyoruz ve en çok verdiğimiz zarar nedir hocam?
Marmara Denizi'nin etrafında yaşayan e, milyonlarca insan, milyonlarca metreküp e, arıtılmamış suyu bu denize atıyorsunuz. Bu denizi siz e, derin e, çöp çukuru olarak görüyorsunuz. Birinci tehdit bu. Bunun önlenmeniz, önlenmesi lazım. E, bu çok büyük bir sorundur. Bu Çanakkale'den İstanbul'a kadar, İzmit'ten Bursa'ya, Bursa'dan Tekirdağ'a e, kadar olan bütün bölgelerde e, görülmektedir. Dolayısıyla birinci sorun Marmara'nın korunması için e, arıtmaların e, arıtılmaz, arıtılmayan arıtmaların e, temiz hale getirilmesi ve e, bu konuda e, belediyelere düşen, e, illere düşen görevlerin herkesin görevini yapması gerekiyor. Bu, bu çok önemli bir şeydir. Siz plastik, mikroplastik bu meseleler daha son yirmi yılın meseleleridir. E, plastik işi, e, mes-, bu, ayrıca son zamanlarda bu konuda önemli gelişmeler de var. Plastikle ilgili de e, Marmara Denizi'nde e, ki çalışmalar bu önümüzdeki haftaki toplantıda değerlendirilecek. Dolayısıyla bu da önemli bir başlık. E, iki yabancı işgalci türler diyoruz. Bunlar da yerel biyoçeşitliliği yok ediyorlar. Özellikle Marmara Denizi'nde kirlenmeden sonra iki, ikinci büyük tehlike biyoçeşitlilikteki azalmadır. Bu nedir? Bu e, balıkçılığın baskısıdır. Yani daha fazla balık avlanması veya yasa dışı balık avlanması nedeniyle belli balık türlerindeki azalmadır. Nedir bunlar? E, mesela orkinostur, kalkandır, uskumrudur, kolyozdur, dil balığıdır, e, kar, yani karinde, omurgasızlardan karideslerdir, e, böcektir, istakozdur vesaire. İstiridyedir. Onun için Marmara Denizi'nin bu biyolojik çeşitliliğin de e, bir şekilde korunması gerekiyor. Üçüncüsü de iklim. İklimle ilgili daha az şeyler biliyoruz ama e, iklim e, değişikliği ciddi bir sorundur ve bu konuda da çalışma yapılmalıdır. Esasen Marmara Denizi'nde araştırma yapan belli gruplar da vardır. E, Marmara Denizi'nde yoğun olarak çalışma da yapılmaktadır. Bizim fark edilmesi ne yazık ki bu e, müsilajdan sonra olmuştur.
Evet, biraz önce şimdi siz birçok şeyi sıraladınız tabii, biyoçeşitlilik başta olmak üzere. İklim değişikliği konusunda yapılabilecek bir şey var mı? Yani suların ısınması noktasında, yani iklim değişikliğine karşı alınacak önlemler muhakkak var ama biz oraya kadar her şeyi yapalım, oradan sonra iklim değişikliği nasıl devam ederse onu mu beklemek gerekecek?
İklim değişikliği ile ilgili Türkiye'nin yapacak olduğu bir e, bazı e, sıfır maliyetli işler var. Nedir bunlar? Bir, deniz çayırlarını korumak. Çünkü denizdeki e, fitoplanktonlar ve deniz çayırları e, karbon yutaklarıdır. Dolayısıyla e, denizdeki e, atmosferden denize geçen karbon ve karbondioksitin e, yutulmasını bu bitkiler sağlar. Dolayısıyla bu bitkilerin korunması lazım. Birinci ve bunları korumak için de e, çok basit tedbirler e, yeterlidir. Büyük maliyetler, büyük yatırımlar değildir bunlar. E, ikincisi de e, Türkiye'nin iklim değişikliği ilgili bir planlama yapması lazım. Özellikle Marmara Denizi'nde. Çünkü Marmara Denizi, e, yani Marmara Denizi e, Türkiye için hayati öneme sahiptir. Çünkü e, Marmara Denizi hem Karadeniz'e e, için önemlidir. Karadeniz için bir yoldur. Hem Ege Denizi için bir yoldur.
Hı hı.
Hem de e, Türkiye'nin en zengin, en güçlü, en sağlam ekonomisinin, e, büyük şirketlerinin, daha doğrusu milli gelirin e, çok yüksek olduğu bir alandır. Dolayısıyla Marmara Denizi ile ilgili e, yatırımların e, korkmadan yapılması, gecikmeden yapılması lazım. İklim değişikliği ile ilgili araştırma ve izleme çalışmalarına başlanması lazımdır. Türkiye iklim değişikliğine bana göre biraz geç kalmıştır ama geç de olsa e, geçen sene biliyorsunuz e, Türkiye e, imzaladı e, Paris Anlaşması'nı, iklim Sözleşmesi'ni. Dolayısıyla bu da bizim için bir iyi bir fırsat ve iyi bir başlangıç olabilir ve e, hızla koşabiliriz.
Hocam şimdi biz sürekli Marmara'yı konuşuyoruz ama tabii Marmara'da bir sorun yaşandığı iç deniz, o nedenle konuşuyoruz. Fakat Ege'de, Akdeniz'de bir tehlike var mı veya Karadeniz'de önümüzdeki yıllar için bir tehlike gözlemliyor musunuz?
Evet, zaten hem Ege, şimdi herkes Marmara'yı konuşuyor. Biraz ironik ama Ege Denizi'nde de e, geçen sene e, deniz salyası vardı Gökçeada, Bozcaada, ta ki Babakale'ye kadar. E, dolayısıyla e, bu sorun Ege Denizi'nde de var. İki, Marmara, Karadeniz'de de bu sorun vardı geçen sene. Ama öyle bir e, şey oldu ki çünkü büyük bir baskı Marmara'da, çünkü e, Türkiye'nin ekonomisi, Türkiye'nin zenginliği, e, refahı, Türkiye'nin e, ne deyim yerindeyse e, her şeyi Marmara'da. Onun için hepimiz Marmara'ya konsantre olduk ama Karadeniz'i gözden kaçırmamamız lazım. Ege'yi gözden kaçırmamamız lazım. Akdeniz'i de gözden kaçırmamamız lazım. Arıtma sorunu bütün bu denizler için geçerlidir. Dolayısıyla e, kara kökenli kirlenme en büyük e, faktördür, en büyük etkendir. Bunu unutmamamız lazım. Bunun için e, Ege'de de, Akdeniz'de de, Karadeniz'de de çok dikkatli olmamız lazım. Ege Denizi için özellikle dikkatli olmamız lazım. Çünkü Türkiye'nin turizmde mukayeseli rekabetini e, bir tek Ege Denizi'nde e, sağlayabiliriz. Bu ne demektir? E, yani kirli bir denize, e, deniz analarıyla dolu bir denize, e, atıklarla, salyalarla, müsilajlarla dolu bir denize ne Almanı, ne İngiliz'i, ne Türk'ü, ne de başka bir ulustan insanı getirebilirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla turizm için, bizim için çok önemli bu denizler e, ve e, herkes ve rakiplerimiz var. Rakiplerimiz karşıda, başka komşularımız var. Akdeniz'de başka komşularımız var. Yani Türkiye'nin bu üstünlüğünü, temizlik, daha az kirlenme, biyoçeşitlilikteki artış, canlı türlerindeki artış, koruma tedbirleri, koruma alanlarını artırma, geliştirme gibi üstünlüklerini kaybetmemesi lazım. Bunun için de denizlerine gözünün içi gibi bakması lazım.
Sevgili dinleyiciler, Profesör Doktor Bayram Öztürk'le sohbetimize devam ediyoruz. Bayram Hocam, tabii ki denizlerimizi şu günden itibaren bile olsa korumak için elimizden geleni yapmalıyız. Ama benim merak ettiğim şey şu: denizlerimiz hala korumayı gerektirecek bir zenginliğe sahip mi? Nasıl görüyorsunuz?
Tabii ki sahip. Türkiye'nin bir defa deniz koruma alanları oluşturması lazım. Türkiye'nin deniz koruma alanları, mesela Karadeniz'de Türkiye'nin deniz koruma alanları yok. Ne demek deniz koruma alanları? Belli bölgelerin korunması, e, balıkçılığa yasak olması, inşaata yasak olması, kıyıdaki beton ormanlarına yasak olması, e, turizme yasak olması, limana yasak olması, yani oranın deyim yerindeyse böyle hiç dokunmadan kalması gerekiyor. Onun için bu tür alanların olması lazım. Türkiye'nin Akdeniz'de bununla ilgili alanları var. Onun üzerinde alan koruma alanı, örneğin Foça'sı, örneğin Gökova Körfezi, örneğin Belek bölgesi, birçok Kaş, e, Kekova bölgesi, Finike bölgesi ama e, Karadeniz'de yok. İyi tarafı Marmara'da, e, söylemeyi unuttum. Bu e, Salya meselesinden sonra Marmara Denizi'nde özel koruma alanı ilan edildi.
Hmm.
E, dolayısıyla Kar- Karadeniz kaldı. Karadeniz'de de koruma alanı ilan etmemiz lazım. Koruma alanları ilan edersek e, daha fazla deniz canlısı bu hiç dokunulmamış alanlarda e, üreyecek, büyüyecek, gelişecek e, ve e, yan taraflara, başka alanlara taşıyacak ve böylece de biyoçeşitliliği artıracak. Türkiye e, Akdeniz'deki e, yaşayan on yedi bin tür var Akdeniz'de, top, bütün Akdeniz'de. Türkiye'de altı binin üzerinde var. Dolayısıyla yüzde otuzu aşkın tür Türkiye e, Akdeniz'deki e, türlerin yüzde otuzunu aşkın e, e, oranda e, ev sahipliği yapıyor. Bu e, yeterlidir ve Hatta e, bunun eksik olduğunu düşünüyoruz. Çünkü daha fazla araştırma e, Türkiye'nin e, daha çok e, denizel canlı türüne ev sahipliği yapacağına inanıyoruz. Dolayısıyla biyoçeşitlilik için önemlidir. Türkiye'de hem koraljen habitatlar vardır, Türkiye'de hem deniz çayırları vardır, Türkiye'de hem deniz kaplumbağaları vardır, Türkiye'de altmışın üzerinde köpek balığı türü vardır, Türkiye'de beş yüzün üzerinde balık türü vardır, ee, Türkiye'de Akdeniz foku vardır, Türkiye'de onun üzerinde deniz e, hem yunus hem balina vardır. Dolayısıyla Türkiye e, biyolojik çeşitlilik açısından e, önemli bir ülkedir. Ve biyolojik çeşitliliğin korunması için e, bize, ülkemize, ulusumuza e, ciddi bir görev düşmektedir.
Hocam biz ne kadar bunları konuşursak konuşalım gelecek olan soru hep bellidir. Marmara'dan çıkan midyeyi yer misiniz mesela?
Marmara'dan çıkacak olan midyenin e, yenip yenmemesiyle ilgili soruyu ben kişisel olarak yerim. Ama bu konuda e, bana güvenilmemelidir.
Hmm.
E, Hiçbir hocaya da güvenilmemelidir. Bunu, bu konuyla ilgili devlet e, diyor ki Sağlık Bakanlığı ve belediyelere hıfzı sahaları var. Hıfzı sahalar bu işte yetkilidir ve görevlidir diyor. Dolayısıyla e, hıfzı sahalara, hıfzı saha e, enstitülerine bu soruyu sormak lazım. Çünkü onlar e, düzenli olarak analiz yapmak, düzenli olarak, hatta bu soruyu şöyle sorabilirsiniz. E, Marmara Denizi'nde yüzebilir miyim sorusunun da cevabı budur. Hıfzı saha buna karar verir. Bunlar belediye, belediyelere ait kurumlardır, bakanlıklara ait kurumlardır ve onların yetkilerindedir. Bu soruların cevabının verilmesi onların görevidir. Bana kişisel olarak soruyorsanız ben yiyorum.
Peki <laughs> afiyet olsun hocam size. Şimdi denizlerimizi korumak için aşağı yukarı bireyler neler yapabilirler? Tabii şunu biliyoruz. Denizi kirletmeyeceğiz en başta. Denize bir şey atmayacağız. Çöplük gibi davranmayacağız denize. Bunu biliyoruz. Bunun dışında yapabileceğimiz bir şey var mı? Yani evdeyken mesela bir takım şeyleri yıkarken veya kendimiz yıkanırken atıklarla ilgili nelere dikkat edebiliriz sizce?
Öncelikle bir defa çok klasik olacak ama denize çöp atmayacağız. İkincisi denizi kirletmeme evden başlıyor. Dolayısıyla evde çöplerimizi ayıracağız. Belediyelerimiz değişik bize çöp konteynerleri veyahut da renkli değişik kutular veriyorlar. Şimdi bunun adına sıfır atık dediler. Bir defa onlara uyumlu olarak atıklarımızı öyle atacağız. Ortalığa, sağa, sola, çöpü denize, dereye, e, karaya, ormana giderken e, plastikleri o sahile, kıyıya bırakmayacağız. Yani ben çok üzülüyorum bunu yapanlara bakıyorum. Altında e, bilmem ne marka ayakkabı giyiyorlar. E, güzel gerdanlıkları var. Çok güzel e, işte e, pantolonlar giyiyorlar.
Hı hı.
Marka her şeyleri. Fakat anlıyorum ki ben bunların e, beyin beyinleri zayıf bunların. Bunu, bu, bu doğru değildir. E, bu doğru değildir. E, doğayı kirletmeyeceğiz. Bu eğitim çocukluktan başlar, okuldan başlar. E, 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 yani bu eğitimi çocuktan, çocukluktan almak lazım. Bu eğitimin e, mutlaka denizlerin korunması eğitiminin e, çocuklara verilmesi lazım. Çocukluktan başlar bu iş. altmış yaşındaki, seksen yaşındaki insanları bu konuyla ilgili eğitmek daha zordur. İmkansız değildir ama zordur. Onun için e, denizi sevmemiz lazım. Deniz bizim evimizdir. E, deniz bizim gıda kaynağımızdır. Deniz bizim oksijen üreten alanımızdır. E, deniz bize hayat verir. E, çoraplarınızı çıkarın ve sahilde on dakika yürüyün kumların üzerinde. Bakın e, şeyiniz değişecektir, vücut ısınız değişecek, sıcaklığınız değişecektir. Bakın bambaşka hayaller kuracaksınız. Bir sahile oturun ve denizin e, şeyine, dalgasını dinlemeye başlayın. Bambaşka hayallere, bambaşka yerlere gideceksiniz. Deniz başlı başına stres alan bir yerdir. Denizlerin korunması gerekir. Bir de başka bir sorun var. Ahlaken de denizleri korumak zorundayız. Başka canlılara zarar vermemek zorundayız.
Tabii.
Başka canlıları öldürmemek zorundayız. Başka canlılara saygı duymak zorundayız. Sadece işi e, merkantil, yani ticari anlamda bize işimize yarayacak balığı yiyeceğiz, küçük balık olsa yiyemeyiz ileride diye düşünmeyeceğiz. Bu balıkların da yaşama hakkı var. Yengeçlerin de yaşama hakkı var. Karideslerin de yaşama hakkı var. Bizimle konuşamayan deniz çayırlarının, alglerin, yosunların da yaşama hakları var diye düşünmemiz lazım ve bu etik anlayışla devam etmemiz lazım. Bunun için hala geç değil. Ee, e, şeyin, TÜDAV'ın kuruluş zaten anlayışı bu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ben kurucusuyum.
Hı hı.
Dedim ki bu ülkede bir şeyler yapmamız lazım. Bu ülkede böyle üniversitede ders vererek bu yeterli değil bizim için. Yani on saat ders vermek e, elli tane öğrenciye bu tamam güzel ama daha fazlası, daha fazlası olması lazım. Çünkü ben e, yetmiş üç yılında lisede denizcilik okuluna başladım. O gün bugün denizdeyim, yelken yapıyorum, e, dalış yapıyorum, denizlerde çalıştım, deniz araştırması yapıyorum. üç sene Antarktika'da çalıştım. E, denizin ne olduğunu biliyorum ve denizin ne kadar verimli olduğunu biliyorum. Denizden e, diğer ulusların nasıl büyük paralar kazandığını biliyorum. E, deniz ulaştırması yoluyla gemi yaparak, e, teknoloji üreterek. Dolayısıyla deniz büyük bir fırsat, büyük bir imkan. Onun için bu imkanı bizim ulusumuzun da bizlerin de kullanması lazım. Ve bunun da temelinde denizle ilgili bilinç geliştirmek, denizle ilgili çaba göstermek, denizlerin korunması bana sorarsan bir ibadettir. Bu konuda çalışmak bir ibadettir.
Evet ve siz bin dokuz yüz doksan yedi öncesinde de tabii çalışmalarınız vardı ama doksan yediden itibaren de az önce söylediğiniz gibi TÜDAV'la beraber, yani Türk Deniz Araştırmaları Vakfı ile beraber bu çalışmayı da gönüllü bir şekilde yürüten önemli isimlerden birisiniz. Dinleyicilerimize hatırlatalım. TÜDAV'ın sayfasına internetten tüdav nokta org adresinden girebilirsiniz. Buradan çalışmaları bir yandan, projeleri bir yandan takip edebilirsiniz sevgili dinleyiciler. Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum, iyi yıllar diliyorum.